Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size artı 8 zodyak kılıç basımı yapacağız. Kılıcımız 30 ortlu fakat 20 şeytan 20 ölümsüzü var. Artı 7 olarak satın almıştım. İlk denememizi yapalım. Akik ve kırmızı zodyak sandukası istiyor. İlk denememiz yandı. İkinci deneme. Evet, ikinci deneme geçti. Karlı bir basım oldu arkadaşlar. Tabi bunu artı 9'a deneyeceğiz. Bir sonraki videoda önce malzemeleri toplayacağım. Ay taşı ve kırmızı zodyak toplayacağım. En az 10 adet. Tabi büyülü metallerle basacağım. İnşallah artı 9'a basarız diyorum ve görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen gün bastığım artı 8 zodyak kılıcımı şu şekilde 30 ort, 20 şeytan, 20 ölümsüzlüğü artı 9 basma kararı aldım. Yani maliyetli oldu biraz benim için çünkü bu ay taşlarının tanesi 4 won'dan 10 tane 40 won şeklinde. Metallerin de tanesi 2 won'dan 10 tanesi 20 won. Kırmızı zodyak sandıklarında 200'lü olarak adedi 1.1,5 won civarı, 10 tanesi de 15 won. Yani 15, 20, 35, 40 daha 75 wonluk bir deneme olacak arkadaşlar. Bayağı bir maliyetli oldu benim için. Neden bunu denemek istedim? Orta düşük olmasına rağmen yani değmez gibi olabiliyor ama şöyle, ben ormanda veya herhangi bir boss'a gittiğim zaman orada vurduğum, yani şu zehirden daha iyi vuruyor. Yani neden? 20 şeytan olduğu için her yerde 20 şeytan geçerli. Bazı yerlerde ölümsüz. Yani çok işime yaradığı için, çok da iyi vurduğu için, yaklaşık 50 ortluk zehir zodyağa eşdeğer olduğu için Basma kararı aldım. Yani inşallah basacağız diyorum. Hani biraz da tedirginim. Bassam mı basmasam mı, değer mi değmez mi diye. Ama 75 won gidecek İnşallah. <laughs> Belki birinci ikinciye geçer de karlı olur. Sanmıyorum ama yani en sonunda bir yani şu şekilde demirci kitabı 10.'yu bununla denemek istiyorum. Yani eğer başarılı olmazsa 10.'ya kadar. Şuradan da falcıya bakalım. Evet. Çok büyük şeyler bekleme diyor. <laughs> Yani başlasak mı acaba? Bilmiyorum ki. Elim titriyor. Aslında zehirim de şu şekilde, o 44 ork 6 metinli fena değil ama ben başlıyorum arkadaşlar ya. Haydi. Tüh. Olmadı. Hadi. Hadi. Hepsini yaktı arkadaşlar. Harika geçti. 6. da geçti. Uf. Yani 6. da geçmesi yarı yarıya maliyetli oldu. 30 won maliyetli oldu. Harika. Şu şekilde buzlu olduğu için parlamasını çok net göremiyoruz. Yani karlı oldu. Bunlar da satarız zaten. Sesim titriyor arkadaşlar. Ama güzel bir kılıç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Like a Hellcat.